Sayın Büyükelçim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Gagavuz standında e, Sayın Büyükelçimizle beraberiz. E, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ben çok çok memnun oldum. Bu e, harika etkinliğe e, katıldım. E, kim bu e, etkinliği organize etmiş, onlara hepsine teşekkür etmeye isterim. Kıymetli katılımcılara da teşekkür etmeye isterim. Hani bizim standımıza da gelmişler. Bana deni e, Moldova Büyükelçisi'ne Türkiye'de bu çok önemli bu etkinliğe katılma deni. Bilirsiniz hani ben kendim Gagavuzum. Moldova'nın güney tarafında Gagavuzlar yaşıyor. Moldova'nın içinde Gagavuzlar yüzde dört. Ama Moldova'yı bugün temsil eden e, Türkiye'de bir Gagavuz. Bu bize ne gösteriyor? Hani bin dokuz yüz doksan dördüncü yılda e, Aralık ayında çözülen bu Gagavuz sorusu Moldova'nın içinde çok güzel bir barış Moldova'ya getirdi. O zamanlardan itibaren Moldova'nın içinde Gagavuzların ve Moldovanların e, hiçbir problemi yoktu. Ben isterim e, bunu tekrar hepsine, bütün dünyaya bunu söyleme. Hepsi derneklere kim bugün bu etkinliğe katılmış onları da Moldova'ya davet etme. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olasınız, hoş bulduk.
Efendim, hepinizi saygıyla, sevgiyle kucak, e, selamlıyorum. Ben e, Moldova'da Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk temsilciliğini açan Büyükelçi Ender Arat. Dolayısıyla e, bin dokuz yüz otuz dokuz Hamdullah Suphi Tanrıver'den sonra bin dokuz yüz doksan iki senesinde Gagavuzlarla kucaklaşan e, ikinci Türk sorumlusuyum. E, zor bir dönemdi. E, bunları anlatmadan önce ben e, Büyükelçimize takdim ediyorum. Moldova'nın Ankara Büyükelçisi Dmitri Croitor'a takdim ediyorum. Kendisini tanıtsın, ondan sonra devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın Sayın Büyükelçim. Şimdi e, Türkiye'nin ilk büyükelçisinden kiminle Moldova'da tanıştık? Sayın Ender Arat. Yıllarla e, görüşmedik. Bugün görüştük tekrar. Ben çok çok buna sevindim. E, kim bu e, güzel, harika etkinliği organize etmiş, onlara teşekkür etmeyi isterim. Kıymetli katılımcılar, ben Moldova Büyükelçisiyim Ankara'da. Ben kendim Gagavuzum. Sizinle kendi dilimde konuşuyorum. Ben bu dilde büyüdüm. Anamla babamla bu dilde konuştum.
Ne yazık ki e, okulda biz kendi dilimizi öğrenmedik. O zamanlarda Rusça okuduk. Ama e, Sovyet Birliği dağıldıktan sonra biz okullarda başladık Gagavuz diline de e, çocuklarımızı öğretmeye. Umutlanıyoruz hani bizim dilimiz kaybelmeyecek. Niçin deyni dil kaybelerse de halk da kaybeler. Biz bunu çok iyi biliriz. Sovyet Birliği'nin zamanında çok çok diller kaybeldi, çok çok halklar kaybeldi. Gagavuzlar Moldova'da yaşıyor. Moldova Avrupa'nın göbeğinde bulunuyor. Bizim iki sadece e, komşu ülkemiz var. Bir taraftan Ukrayna, öbür taraftan da Romanya. Ukrayna ile sınırımız çok uzun, bin iki yüz kilometre. Bugün bana daima soruyorlar, bu savaş hani Ukrayna'da var, Moldova'yı etkiledi mi? Size açık söylemek isterim, hani çok çok etkiledi. Değil sadece Moldova'yı etkilesin ama bütün dünyayı bu savaş etkiledi. Biz Allah'a dua ederiz hani bu savaş en kısa zamanda bitsin. yedi yüz elli bin kişi Ukrayna'dan Moldova'ya geçti. Bunların yüz bini Moldova'da bugün yaşıyor. Her gün bizim bu küçük bütçemizden en azdan bir milyon avro biz harcayırız hani yardımcı olma. Bu yüz bin onlar hepsi kadın ve çocuk. Kadınlara iş çalışırız bulma, çocuklara da e, okul, e, kreş, bahçe, hani yardımcı olma bu ülkeye. Kimiz biz Gagavuzlar? iki yüz yıldan ziyade biz Bulgaristan'dan e, Moldova'ya geçmişik. Benden buradan e, çok daha iyi bilen bu tarihi tarihçiler var. E, ben sanırım hani onlar benden çok daha güzel bu işi anlatacaklar. Ben size kısacıktan söylemek isterim hani bin dokuz yüz doksan dördüncü yılda Türkiye'nin yardımından Moldova e, çok çok zor bir problemi e, kansız çözdü. O zaman dokuzuncu Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Sayın Demirel Moldova'ya geldi. Yardımcı oldu hani Moldova'da barışı koruma ve Gagavuzlar kendi özel bir statusunu kazandılar. O zamandan beri Gagavuzların kendi parlamentosu var. Ona halk topluşu deriz. Gagavuzların kendi başkanı var. E, halk onu seçer. bin dokuz yüz doksanıncı yıldan itibaren Gagavuzların ve Moldovalıların arasında hiçbir problem yok. Ee, bugün Moldova'yı temsil eden bir Gagavuz. Ben kendim Gagavuzum. Ee, bugün isteyeyim söylemeye hani Moldova çok zor bir problemle karşılaşıyor. Moldova nüfusu gitgide azalıyor. on bir sene önce Moldova nüfusu dört buçuk milyondu. Bugün Moldova nüfusu üç milyon kaldı. Gagavuzya'nın da nüfusu azalıyor. Ee, Sayın Cumhurbaşkanım bin dokuz yüz doksanıncı yıllarda Moldova'da çalıştı. O zaman Gagavuzya nüfusu iki yüz bindi. Bugün Gagavuzya nüfusu yüz altmış bin kaldı. Neden bizim insanımız göç ediyor? Niçin deni insana iş yok. Sovyet Birliği dağıldı, fabrikalar yavaş yavaş hepsi kapandı. Bugün Moldova'da bin iki yüz Türk şirketi çalışıyor. Ama ben Türkiye'yi il il gezerim, iş adamlarla görüşerim, ticaret ve sanayi odalarından görüşerim. Ben Türk iş adamlarını Moldova'ya davet ederim. Gelin bizim güzel ülkemizi tanıyın, gelin Gagavuzlarla kendi akrabalarınızla Moldova'da tanışın. Gelin bir şirket Moldova'da açın, kendiniz para kazanın, bizim halkımıza da iş verin. Ben eminim hani hepiniz bir güzel bir fırsat Moldova'da bulacaksınız. Ben kendi sözümü uzatmayı istemiyorum. Sayın Büyükelçi'ye mikrofonu verelim. Sağ olasınız, var olasınız. Çok çok teşekkür ederim. Tekrar sağ ol demek isterim hepsine kim organize etti bu e, harika etkinliği. E, birkaç söz, sadece birkaç söz söylemek isterim. Bugün bizim e, ilişkilerimiz Moldova ve Türkiye arasında. Biz bugün stratejik ortakız. iki bin on sekizden Moldova ve Türkiye stratejik ortak. Son on yılın içinde Türkiye Moldova'da dört yüz proje yaptı. kırk milyon dolar harcadı. Ee, Türkiye bize yardımcı oldu. bin dokuz yüz doksan dördüncü yılda kendi ülkemizi koruma. Türkiye bize yardımcı oldu. Gagavuzlar kendi özerk statusunu kazansın. Bugün de Türkiye bizim yanımızda hastane de yaptı, kreş de yaptı. Bugün burada bulunarken ben isterim teşekkür etmeye Türkiye'nin liderlerine, Türkiye'nin halkını. Sağ olasınız, var olasınız. Hani Gagavuzları yalnız bırakmadınız. Bütün Moldova'yı yalnız bırakmadınız. Sağ olun.